Bir önceki dersimizde butona başlamıştık. Şimdi butonu özelliklendirmeye devam edelim. Border radius'u 10 piksel vermiştik. Şimdi bir de gölge vermeye bakalım arkadaşlar. Box shadow. Box shadow gölge verme. 5 piksel. 5, bir 5 piksel daha boşluk. 10 piksel. Biraz tabi bunu göz hizasına göre, pardon, göz zevkine göre ayarlamak gerekiyor ama 10 piksel, 10 piksel, gözükmesi açısından diyorum ben şöyle bir red vereyim. Hani gölgenin net gözükmesi için. Ctrl S diyelim, bakalım bir gölgelendirmeyi yapabildik mi? Evet. Şunu siz isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Örneğin şuradaki 10 piksel çok fazla olmuş. Yani hemen şöyle. Bu arada buradaki 5 piksel 4 ayrı köşesini tarif ediyor arkadaşlar. Sağ, sol, üst, alt şeklinde. Bakın şurası alt, üst şeklinde düzeltiyorum. 4 ayrı köşesini gördüğünüz gibi gölgelendirdik şu anda butonumuzu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buna bir de üzerine geldiğinde değişen bir özellik verelim. Üzerine geldiğinde değişsin. Yani büyüsün, küçülsün. Öyle bir özellik verelim. Onun için de arkadaşlar A nokta class olarak button demiştik ya. Button class'ını vermiştik. 2 nokta burada şu önemli. Hover. Standart CSS kodu bu. Yani üzerine geldiğinde, şimdi diyorum ki ben mouse üzerine geldiğinde bu butonum diyorum background'ı, evet, background'ı green olsun, yeşil olsun. Color'ı, yazı color'ı white olsun. White olsun. Font style'ı 40 piksel olsun. Gözükmesi açısından yine tamamen. Şöyle bir save edelim. Geliyorum butonumun üzerine. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Normalde buton sarı, siyah, sarı background, siyah yazı. Üzerine geldiğimizde yeşil. Bakın burada hemen şeyi de değiştirebiliriz. Box Shadow'u da şöyle direkt kopyalayıp yani üzerine geldiğinde Box Shadow red olmasın da blue olsun. Mavi olsun. Yani hover olduğunda üzerine geldiğinde gördüğünüz gibi buton tamamen değişti arkadaşlar. Evet, butonu daha da büyütebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi tamamen rengarenk bir buton. CSS'in güzel yanı bu arkadaşlar. CSS çok kapsamlı bir şekilde sayfayı renklendiriyor, sayfayı hareketlendiriyor. En güzel özelliklerinden birisi bu. Neleri gördük? Background color, arka plan rengi, padding, iç boşluk, text decoration, alt çizgi vesaire, bunları yok etmeyi, none dedik. Color'ı black yaptık. Font bold'u 14 piksel yaptık ama bunu mesela 20 ya da 30 piksel diyelim. Daha bir farklı bir şey olsun. 30 piksel diyelim. Biraz daha büyüdü. Bakın dikkat ederseniz. Font bold. Evet, kaydet. Border radius yani şu köşe, kenarlı köşelerine 10 piksel bir gölge verdik. Mesela burayı daha da yükseltebiliriz. 20 diyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Daha da yuvarlak bir buton olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Box Shadow 5 piksel, 5 piksel, 10 piksele 5 piksel red dedik. Daha sonra dedik ki bu butonun üzerine hover olduğunda background color'ını yeşil yap. Color'ı white yap. Yazıyı beyaz yap. Font style'ı 40 piksel yap. Ve blue olarak şu ölçülerdeki box shadow yani gölgelendirmeyi bu butonuma ekle dedik. Evet arkadaşlar, CSS dersleriyle böylelikle başlamış olduk. Şuraya ben birkaç boşluk vereyim. Buton daha net, daha güzel gözüksün. Hatta şöyle bir şey yapalım. Sayfamıza sabit bir de bir body bölgesine bir background color verelim. Background color verelim. Background color. Özellikle buraya bir butonu net gösterecek bir silver vermek istiyorum. Gümüş rengi olsun da şöyle buton daha net gözüksün. Daha canlı ve net gözüksün. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu ders bu kadar. Bir sonraki derste de görüşmek üzere.